Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Özbek. Bugün sizlerle beraber devam et. Böyle göz oyunu diye korkunç oyunumuz var. Gizli patronu kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
Ah.
Ne var lan burada? Bir şey yokmuş ya. Arkadaşlar korkuyorum zaten. Şuraya bakayım. Altı çeşitli geliştiriyor. Şey, göze bak.
Ah.
Bu. Ya ben korkuyorum. Bu ne harita? Şuraya gitmem lazımmış. Ne yalnız çok büyük evmiş. Aç kapıyı. Henüz ayarlamam, daha fazla çanta bulmalıyım. Çanta bulmam lazım. Aç. Açılan anahtar lazım arkadaşlar. Yok. Aldım tamam. Şunun içine bir şey çıkmaz. Çıkıyor. Aa, şu göz alalım. İki. O gözleri toplasak. İki tane oldu. Bakıyorum başka ne var. Her yerde olabiliyorlar. İki tane gününe görüntüle. Aa. Açayım. Başka bir şey yok mu? Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Bu ne? Kaç lan ne oluyor? Yat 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 yat. Alo. Arkadaşlar korkuyorum burada. Yanıma. Yanıma al beni koruyun lütfen.
Merhaba arkadaşlar. Geldi, o geldi, o geldi. Hani uçan kafa var ya.
Ne yapacağım?
Canavarın orijinal çıktı. İzle onun nerede olduğunu. Aha burada.
Arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Of, o da ne ses? Gitti. Arkadaşlar. Korkuyorum. Bir tane göz almam lazım. Geldiğini görmem lazım o yüzden. Hmm. Olmam lazım arkadaşlar. Ee, Twitter indirme. Yok ya. Ben Twitter sevmem. Arkadaşlar hadi. Gelmiyor. Arkadaşlar öyle mi korktum ya. Oyun korkutucuymuş ya. Kuzenim de oyunu, oyunu indirmeye çalışıyor. İndirdi mi? Oyunu indiriyor mu?
İndi şu anda ekran kaydediciyi indiriyorum.
O da indirecek.
Ama Brawl Stars sildim, yer kaplayacak. Yeniden indiririm zaten.
Hesap gitmez o beş altı gün yer alabilirim ki. Tamam.
Hesap sıfırlanırsa.
Tartışmayacağım ya. Tamam tartışırım ya. Üç tane gözüm var. Sadece çarpmaya devam et.
Bu son gözündü.
O kadar çok izleme.
Niye?
Sonra seni bulabilir, şaka şaka. Çok izleme sonra gözün biter.
Yanıma gelebilir.
Yanına gelir. Hayır, yanına gelemez de.
Ben oyunu bilmiyorum arkadaşlar, kuzenim biliyor. Gelir mi yanıma?
Onu görürsen, izlersen yanına gelmez. Şaka yaptım sana.
İzleyeyim. Nerede şu an bu?
Bodrum'da yukarı çıkıyor galiba. Orta kat. Bu katta veya orta katta. Şöyle her yer titrese o geldi. Aa geldi. O geldi. O burada.
Arkadaşlar. Ha? Arkadaşlar odanın yanında. Ben ne yapacağım ya? Çok korkunç oyun. Ben sileceğim bu oyunu lan videodan sonra. Çok kötü oyun. Hayır korku kötü değil mi?
Geldi.
Televizyon ne oluyor?
Çıldırıyor. Hadi ben de YouTube kanalını açıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Harbi kız mı erkek mi bu?
Ne? Kız.
Odaya girebiliyor mu odaya?
İstediğim fotoğraf koyabiliyorsun odalara. Ben bilmem.
Arkadaşlar hemen göz alayım. Buralarda bir yerlerdeymiş, o yüzden almam lazım. Video izleyerek alıyorum.
Sen direkt kapatıyorsun gözü zaten.
Basamam sanki indir diyeceğiniz.
Dinle versen telefonda.
Değil. Çarptım. Tamam. Bir daha yapamam. Çarpı nerede?
Telefon versen.
Google Play'e giremem.
Varlam ey.
Google Play.
Ana Mehmet'im qarab turgan ekan.
Videoda mı?
Değil mi?
Arkadaşlar burada. Arkadaşlar arkadaşlar görüyorsunuz. Armin bu nerede?
Aşağı çıldırıyor.
Televizyon ne oynuyor lan?
Sen dışarı çık artık. O, o Bodrum'da. Çabuk çık çık çık. Dışarıya çık. Başka bir yere git.
Hayır, korkuyorum.
<laughs> Hayır lan. Mal Bodrum'da bu.
Beni yakalayabilir.
Hayır bu Bodrum'da.
Korkarım, orada saklanacağım iki saat.
Hayır. Hayır.
Şu mu?
Evet. Videoda mısın?
Evet. Arkadaşlar videoyu burada
İşte kaç kaç.
Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. <laughs> Korkudan öleceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Gizli Patron'a like ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Zaten, işte zaten korkudan ölüyorum. Bay bay. Çıkacağım, oyunu sileceğim. Oyunu sileceğim lan gizli.
Ne?
Korku bunu sileceğim.